Merhaba, ben Doktor Alper. Ayrılıklar bir ilişkiyi kaybetmekten çok daha fazlasını ifade eder. Genellikle kişinin kimliğinde, kendine olan inancında ve hayata dair umutlarında derin yaralar açabilir. Bu seride ayrılık sürecinde destek arayan bir kişinin hikayesine odaklanacağız. İlk video danışanımız Zeynep'in hikayesiyle başlıyor. Zeynep'in ilk başvurusu ve şikayetlerinden size bahsedeyim. Zeynep otuz iki yaşında bir öğretmen. sekiz yıllık bir ilişkinin ardından partneri tarafından terk edilmişti. Randevuya geldiğinde yüzündeki yorgunluk ve umutsuzluk oldukça dikkat çekiciydi. Anlattıkları ayrılık sürecinin yalnızca kalbini değil, tüm hayatını etkilediğini gösteriyordu. İlk sözleri neden bu kadar kolay vazgeçti, neden ona yetemedim oldu. Partnerinin ayrılık kararını aniden nasıl açıkladığını, bir anda hayatının alt üst olduğunu ve kendini değersiz hissettiğini dile getirdi. Zeynep ayrılıktan sonraki ilk haftalarda ciddi uyku problemleri yaşamıştı. Gece boyu partnerinin sosyal medya hesaplarını kontrol ediyor, neden ayrıldıklarına dair bazı cevaplar arıyordu. Bunun yanında işine de konsantre olamıyor, öğrencilerine bile tahammül etmekte oldukça zorlanıyordu. Sanki kocaman bir boşluk içindeyim. Eskiden her şey anlamlıydı ama şimdi hiçbir şeyin anlamı kalmadı diyordu. Burada benim ilk değerlendirmemde Zeynep'in yaşadığı bu duygular bir kayıp sürecine verilen normal tepkiler olarak değerlendirilebilirdi. Ancak burada kritik olan bu tepkilerin hem şiddeti hem de süresiydi. Zeynep'in günlük yaşamını idame ettirmekte zorlanması, ayrılığın travmatik bir etki yarattığını gösteriyordu. Bu tür travmatik etkilerde genellikle kişinin geçmiş ilişkisel bağlanma örüntüleri ve kendilik algısı çok önemli rol oynar. İlk görüşmede Zeynep'in hikayesini dinlerken onun ayrılığı yalnızca partnerini değil, kendi özdeğerini de kaybetme olarak algıladığını fark ettim. Beni sevmediği için gitmiş olmalı. Demek ki yeterince iyi değilim gibi cümleleri kendilik algısının bu süreçte ne kadar zarar gördüğüne işaret ediyordu. Psikiyatrik perspektiften baktığımız zaman Zeynep'in davranışları ayrılık sonrası aslında birçok bireyin gösterdiği davranış örüntülerine benziyordu. Partnerin hayatında neler yaptığını kontrol etme, tekrar birleşme hayalleri kurma ve yaşananları sürekli zihninde canlandırma. Ancak bu davranışlar ayrılıkla yüzleşmeyi geciktiriyor ve iyileşme sürecini uzatıyordu.
İlk seansta Zeynep'in ayrılığın ardından yaşadığı o yoğun duygularla baş etmekte zorlandığını gözlemledim. Özellikle değersizlik ve terk edilme kaygısı Zeynep'in ilişki sırasında da var olan fakat ayrılıkla yüzeye çıkan temel inançlarıydı. Ona yaşadığı sürecin bir yas dönemi olduğunu ve bu duyguların zamanla değişebileceğini anlatmanın önemli olduğunu düşündüm. Zeynep'in ilk haftada bazı ev ödevleri vardı. İlk seanstan sonra Zeynep'ten birkaç basit ama etkili ödev yapmasını istedim. İlk olarak kendine partneriyle olan ilişkinin iyi ve kötü yanlarını yazmasını önerdim. Çünkü genellikle ayrılık sonrasında bireyler sadece ilişkinin güzel anlarına odaklanarak partnerlerini idealleştirirler. Bu ödev Zeynep'in daha dengeli bir perspektif geliştirmesine yardımcı olabilirdi. İkinci olarak Zeynep'ten günlük bir duygu günlüğü tutmasını istedim. Yaşadığı duyguları ve bu duyguların ne zaman, hangi olaylarla tetiklendiğini yazması hem farkındalık geliştirmesi hem de seansta üzerine konuşacağımız noktaları belirlememiz açısından oldukça faydalı olacaktı. Ayrıca gün içinde kendine ayıracağı bazı küçük mutluluk anları yaratmaya çalışmasını da önerdim. Bu bir kahve molası, kısa bir yürüyüş ya da sevdiği bir kitabı okumak olabilirdi. Sonuç olarak ilk görüşme Zeynep'in ayrılık sürecindeki duygusal karmaşasını anlamamız ve bu karmaşayı nasıl yöneteceğimiz üzerine bir plan oluşturmamız için bir başlangıç noktası oldu. Ayrılık sonrası bireylerin sadece eski partnerlerinden değil, aynı zamanda kendi içlerindeki bazı inançlardan da ayrılması gerektiğine inanıyorum. Bu süreç sancılı ama dönüştürücüdür. İlerleyen seanslarda Zeynep'in sadece ayrılık acısını hafifletmek değil, aynı zamanda bu süreci kendi kişisel gelişimi için bir fırsata dönüştürmesi üzerine çalışacağız.